Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Milletimin isteğiyle, devletimin desteğiyle, Reisi Cihan emriyle Ayasofya açılıyor. Yolumuzdur Allah yolu, şaha kalksın Anadolu, şad olasın Malkoçoğlu, Ayasofya açılıyor. Gülümsesin şehitlerim, Nene Hatun seyitlerim, gazilerim, yiğitlerim, Ayasofya açılıyor. Ezanları hak çağrısı, o Fatih'in göz ağrısı, Aksa'ya olsun darısı, Ayasofya açılıyor. Saflar hilal sıra sıra, zincirleri kıra kıra, mehterleri vura vura, Ayasofya açılıyor. Cihan ezanı dinlesin, Rahim Rahman esirgesin, dinleyenler amin desin, Ayasofya açılıyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.